Nergiz'e Nergiz. Nergiz ve Kamenta. Kamenta. Hı hı, aynen. Nergiz, Kamenta, Kapya.
Bunlar
Ne gelek çuarı.
Ben biraz daha yakın olması lazım.
Bugün Yüksekova ilçesinin Büyükçiftlik beldesindeyiz. Yanımızda Yüksekova Ziraat Odası Başkanı Perviz Geçirgen var. Burada bu alanda bugün on dönümlük arazi üzerinde kapya biberiyle domates ekimi yapılacaktır. Konuyla alakalı Perviz Geçirgen'den detayları alalım. Perviz Bey, evet bugün burada kapya biberiyle domates ekimi yapacaksınız.
Evet.
Bize bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Merhabalar. Ee, biz üreten bir Yüksekova sloganıyla çıktığımız bu yolda e, iki gün öncesinde biz yağlık ayçiçeği Demirkonak köyünde bir çiftçimizin arazisinde ektik. Bugün de e, Cilo Dağı'nın eteklerinde bulunan e, Büyük Çiftlik beldesinde on dönüm alanda e, bir kadın çiftçimize ait, Feride İnce e, çiftçimize ait olan arazide biz hem kapya biberini hem de domates üretimini burada gerçekleştireceğiz. E, tarıma kadın elinin değmesi için e, yaptığımız bu çalışmayla inşallah Yüksekova'nın her alanında biz üretime e, kavuşturacağız. Top, e, üretim yapılmayan toprağı bırakmayacağız. Her alanda özellikle de kadınlarımızı e, toprakla buluşturacağız. Büyük Çiftlik Beldesi'nin e, Cilo Dağı'nın eteklerinde bulunmasıyla e, hem doğal güzelliğin hem toprak zenginliğinin hem de suyumuzun berraklığıyla biz de ürünlerimizi toprakla buluşturacağız. Her alanda verimliliği sağlayarak Yüksekova'nın e, üretim alanında e, büyük bir ivme kazanmasına e, hizmet edeceğiz. Her alanda biz çalışmalarımızı yapacağız. Bundan sonraki bütün çalışmalarımızda da yine e, hem kadınlarımızı hem de diğer çiftçilerimizin bilinçli bir kategori oluşturana kadar e, mod, Yüksekova'yı modern bir tarım merkezi hal, e, haline getirene kadar durmayacağız.
Yüksekova artık bundan sonra kendi ürünü üreten bir şehir konumuna gelecek midir?
Ee, ana hedefimiz zaten e, kendi kendine yetebilen bir Yüksekova'yı inşa etmek. Çünkü biliyorsunuz bölgemiz dışa bağımlı bir bölgede. Yazın, e, yaz aylarında bile domates ve e, salatalık gibi e, biber çeşitli sebze, e, sebzegil e, ürünlerimizi hep dışarıdan temin ediyoruz. Artık biz diyoruz ki kendi kendimize yetebilecek, kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılayalım. Hatta bunun e, bir Farklı bir e, seviyesine ulaşarak, e, ileri bir seviyesine ulaşarak biz kendi e, komşu ilçelerimize de ve illerimize de e, sebze konusunda biz kendi e, onların ihtiyaçlarını buradan tedarik edelim.